Merhabalar, ben Erkut Bayramlar. Yaklaşık 4 senedir Kale Kimya'da satış yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere çözücü ajanlar ve Kale Kimya'da kullanabileceğiniz çözücü alternatifleri hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle çözücüler nedir? Daha doğrusu çözünürlük ne kadar önemli bir süreçtir? Kozmetik tarafında ondan bahsedeceğim. Az miktarda çözünen yardımcı maddelerin veya aktif bileşenlerin kozmetik preparatlara dahil edilmesinde önemli bir süreç oynuyor çözücüler. Özellikle esans üreticileri, yağ bazlı formülasyonlarda ve çoğunuzun kullandığı diğer bileşimleri çözmek için kullandığınız ürünlerde önemli ürün gruplarından birisi formüllerimizde. Şimdi başlıca uygulama alanları çözücülerin yüz bakım ürünleri, vücut bakım ürünleri, duş ürünleri, saç şekillendiriciler, şampuan, saç kremleri, tıraş ürünleri, saç boyaları, ıslak mendiller, parfümler, deodorantlar ve bunların yanı sıra birçok daha ürün grubunda kullanılan ürünler hepimizin de bildiği gibi. Kale Kimya tarafında tedarik edebileceğiniz, deneyebileceğiniz ve kullanabileceğiniz çözücü alternatifleri neler? Ondan bahsetmek istiyorum. Cosmocolin 9 bu sunumda da özellikle üzerinde duracağım bir ürün. Bizim çok fazla promote ettiğimiz ve çok fazla satışını yaptığımız, müşteriler tarafından da geri dönüşü gayet olumlu olan ve çok fazla bu ürünü kullanan müşterimiz var açıkçası aktif olarak da. Karbon 12-13 Palet 9 kimyasal ismi. Bir diğeri PEG 40, hepimizin bildiği çok fazla kullanılan sektörde bir çözücü. Bir diğer ürünümüz yine Sasol'ün Safol 23E9 fakat bu ürünü bizim yaptığımız testlerde de var bu ürünün performans testi. Fakat daha çok bu ürünün muadili olan Cosmocolin 9 üzerinden ilerliyoruz biz tarafımızda. Polisorbat 20 var. Bu da commodity bir çözücü. Hepimizin bildiği PEG 40 gibi çoğu formülde kullanılan, hepimizin aşina olduğu bir ürün. Son olarak da Sepiclear G7. Bu Sepic'in PEG içermeyen doğal bir çözücü alternatifi. Kimyasal ismi de heptil glukozit. Biz bu portföyümüzde olan çözücülerle bazı testler gerçekleştirdik ve bunların performans sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk test yöntemimiz sulu ortamda çözünürlük performansı gruptaki çözücülerin. Belli bir miktar lipofilik maddeyle 10 gram çözücü ve kalanını da 100 gram su ile tamamlıyoruz. Hedefimiz şeffaf bir solüsyon elde etmek.
Sonuçlar da berrak bir çözelti elde etmek için 10 gram çözücü başına maksimum madde miktarı olarak ifade ediliyor. Size daha detaylı olarak anlatacağım burada. Şimdi tea tree oil'i ilk başta denedik. En düşük performans gösteren burada polisorbat 20 iken en yüksek performans gösteren, yani yüksek oranda tea tree oil'i aynı oranda çözücülerle kullandığımızda en yüksek oranda en şeffaf sonucu veren ürün Cosmocol N29. Ondan sonra Safol geliyor. PPG1, PEG9 Lauryl Glikol Eter, bu da commodity bir çözücü, onu da tanıyoruz. En düşük performans Sepiclear doğal çözücümüz ve polisorbat 20 gösterdi bu tea tree oil'de. Diğer ürünümüz lavanta yağı. Burada da sonuçları görebiliyorsunuz. Yine Cosmocol N29 en yüksek yağ oranında şeffaf, aynı oranda kullandığımızda bütün çözücülere şeffaf sonuç veren ürünümüz. Yine polisorbat 20 en düşük performansı gösteren ürünün oldu. Yağ bazlı esans, burada esans üretimi yapan firmaların da kullanmak zorunda olduğu ürünler bunlar. Fakat Cosmocol N29 tanımayan bazı esans firmalarımız da var. Ama yani Türkiye'de üretim yapan %80'den hatta %90'dan fazla esans firmasının aşina olduğu ve kullandığı bir ürün Cosmocol N29. Şimdi yağ bazlı esanstaki performansını da görebiliyorsunuz. Burada bazı müşterilerimiz 1'e 3 oranında esansla bile şeffaf ve üstün performans alabiliyor Cosmocol N29 ürünü kullanarak. Polisorbat PEG40, Sepiclear G7 ve sıralama PPG1, PEG9, Lauryl Glikol Eter, Safol ve Cosmocol N29 olarak gidiyor yağ bazlı esansta. Su bazlı esansta da çok farklı bir sonuç elde etmedik. Burada yine Cosmocol N29 performans açısından birinci sırada. Ya dediğim gibi burada şimdi PEG40 ile polisorbat 20 ile Cosmocol N29 karşılaştırdığımızda ben hep şunu söylüyorum müşterilerimize de. Birim fiyat açısından polisorbat 20 belki daha uygun olabilir. PEG40 daha uygun olabilir. Fakat kullanım oranı açısından Cosmocol N29 daha uygun maliyetli formülasyon yapmanıza sebebiyet veriyor. Çözücü performansı daha üstün olduğu için aynı zamanda daha kaliteli bir ürün elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi etanollü bir performans testimiz var. Burada da çözücü su ve etanol formül bundan ibaret. Yine belli bir miktar lipofilik madde, 10 gram çözücü, 10 gram etanol ve kalan miktarda 100 gram da suya tamamlıyoruz. Hedefimiz yine aynı, şeffaf solüsyon elde etmek. Buradaki sonuçlar da çok farklı değil açıkçası. Tea tree'de yine etanolün bulunduğu formülde Cosmocol N9 neredeyse %12'lik bir tea tree oil'i çözerken polisorbat 20, daha doğrusu bulanmazken polisorbat 20 %2 üzerinde aynı miktarda kullanınca bulanma yaratıyor formülasyonda.
Burada lavanta yağında PEG 40 ve laurylglikol eter en düşük performansı gösterirken aslında sonuç Cosmocol N29 hiç değişmiyor performans testi olarak. Bütün deneme yaptığımız bütün formüllerde, bütün ürünlerde en yüksek performans her zaman Cosmocol N29 verdi. Burada rakamları da biraz göstermek için üzerinde duruyorum tablonun. Yağ bazlı esans performansında yine gördüğümüz gibi Cosmocol N29 önde, su bazlı da Cosmocol N29 önde. Bir diğer test yöntemimiz yüzey aktifli bir formülasyon, çözücü artı belli bir miktar yağ bazlı E vitamini. Burada yüzey aktiflerin oranı %9 siles 70'lik ve %3 APG kullanıldı burada. Şimdi E vitamininde %0,2'ye yakın bir oranda Cosmocol N29 aynı miktarda dayanırken, yani çözerken, şeffaf solüsyon elde ederken, formül elde ederken polisorbat 20 ve PEG 40 neredeyse aynı performans, Sepiclear'ın da aynı şekilde. Fakat burada Sepiclear'ı şöyle değerlendirmek lazım. Burayı bir parantez açmak istiyorum. Bu ürün doğal bir ürün. Bitkisel bazlı bir ürün, %100 doğal. O yüzden PEG içermiyor aynı zamanda, yani claim daha niş formüllerde kullanılması, kullanan müşterilerimiz var ve kullanılmasını öneriyoruz açıkçası. Yani bunu performans değil de daha çok böyle etiket ürünü, claim ürünü olarak da düşünebilirsiniz. İlk şeyde burada APG dedim fakat burada kokaamid, betain daha doğrusu kullanıldı. Burada APG kullanıldı. Şeyde yüzey aktif karışımında %9 siles, %3 APG var bu testlerin sonucunda. Yine mantık aynı. Belli bir miktar E vitamini ve 10 gram çözücü. Çözüm miktarımız hiç değişmiyor hiçbir testte. Burada yine görebiliyorsunuz E vitamininde neredeyse %2, 0,2 oranında Cosmocol N29, daha doğrusu %0,2 E vitamini kullandığınızda Cosmocol N29 aynı miktarda polisorbat 20 ile karşılaştırdığınızda %0,2'ye kadar dayanırken polisorbat 20 neredeyse 0,1'in altında, 0,05 civarında ve üzerinde bulanıklık yapıyor. Üzerinde durmak istediğim Cosmocol N29 ürününe ait bilgilendirme dokümanımız da var. Ya bu ürünle alakalı numune talepleriniz olursa, denemek yapmak isterseniz, daha doğrusu şöyle de yapabiliriz. Bizim kendi laboratuvarımızda da bu test sonuçlarını, testleri yapabiliyoruz. Sizin çözmeye zorlandığınız esanslar olur ya da bir formülde çözemiyorsunuzdur, bulanıklık yaşıyorsunuzdur. Bunlarla alakalı biz de sizlerle beraber çalışabiliriz veya numune talep ederseniz numune göndeririz, siz deneme yaparsınız. Bizim genelde önerdiğimiz esans Esans çözmeye çalışan müşterimiz ya da yağ çözmeye çalışan müşterimize esans üzerinden gitmem gerekirse ondan gideyim. Birebir oranında kullanılmasını öneriyoruz. Mesela PEG 40'ı, Polisorbat 20'yi genelde o oranlarda kullanıyor müşterimiz çözmek için. Fakat Cosmocoll N29'u 1'e 3 oranından denemeye başlayabiliyorsunuz. Yani fiyat anlamında birim fiyat dediğim gibi yüksek olmasına rağmen kullanım oranı bakımından 3'te 1 oranında kullandığınız için PEG 40 ve Polisorbat 20 oranla maliyeti çok daha uygun bir ürün oluyor. Bu ürüne parantez açmak istiyorum tekrardan Cosmocoll N29'a. Kış aylarında biraz ürünün doğal halinden dolayı yani bir bulutlanma tarzı bir şey olabiliyor ürünün görünümünde, kendi görünümünde. Bunu da sadece kış aylarında oluyor, soğuk havalarda. Yani bunu da ısıtarak genelde müşterimize kullanmasını öneriyoruz. Belli bir miktar 3-4 ay senede bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Sıkıntı da olmuyor zaten, dediğim gibi ısıtarak kullanırsanız herhangi bir problem kalmıyor, kalmayacaktır. Bizim tarafımızdan sunabileceğim çözücü alternatifleri şimdilik bu kadar. Slide'da gördüğünüz mail adresine erkut.bayramlar@kalekimya.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Detay sormak istediğiniz sorular varsa, doküman talepleriniz varsa, numune talepleriniz varsa veya fiyatla alakalı bilgi almak istiyorsanız dilediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinize keyifli günler diliyorum. Sağ olun.